Malzemeler: Bir tane yumurta kolisi, boyamak için dilediğiniz renkte boyalar, çiçeğin ortasını yapmak için dilediğiniz renkte bir tane peçete, yapmak istediğiniz çiçek sayısı kadar çöp şiş, makas, boya fırçası, tutkal. Yumurta kolisinden bahar çiçekleri. Merhabalar, bahar neredeyse geldi. Yakında her yer rengarenk bahar çiçekleriyle dolacak. Kırmızı, mor, sarı, pembe. Baharı ve çiçekleri kim sevmez? Gelin biz de kendi çiçeklerimizi yapalım. Dilediğiniz renkte yaptığınız çiçeklerinizi ister odanızı süslemek için, ister bir arkadaşınıza hediye etmek için kullanabilirsiniz. Hatta kapı süsü yapıp annenize sürpriz bile yapabilirsiniz. Ne dersiniz, bu keyifli faaliyete başlayalım mı? Kolimizi görselde gördüğümüz şekilde istediğiniz sayıda kesiyoruz. Çiçekleri boyuyoruz ve kurumasını bekliyoruz. Peçetelerden parmaklarımızla minik toplar oluşturuyor ve boyadığımız çiçeklerin ortasına gelecek şekilde tutkal ya da yapıştırıcıyla yapıştırıyoruz. Koliden kalan parçaları keserek yaprak şekli veriyor ve yeşile boyuyoruz. Parçaları çöp şişe tutkalla ya da yapıştırıcıyla yapıştırarak birleştiriyoruz ve çiçeğimiz hazır.